Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte sonu hüsranla biten saç videolarına bakacağız. Eğer kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde videomuz gelsin. Tam olarak Angelina Jolie'nin bu videoda ne işi var ya? Sen dünyanın en mükemmel kadınlarından birisin. Kim senin o güzelim saçlarına kıydı? Yoksa bile isteye kesilen bir saç modeli miydi bu? Umarım öyledir çünkü bu saçlara kıyanı ben kıymak istedim. Eğer bir kere bile saçlarınızı boyadıysanız biliyorsunuzdur ki önceden boyayı saçınızın bir tutamında deneyin, alerji yapıyor mu yapmıyor mu onu test edin derler. Ama bu ablamız hiçbir şekilde test mes yapmadan, aynı benim gibi, ben de hayatta yapmam bu arada. Cumburlop kafaya girmiş, evet. Yalnız olan şeye bakar mısınız? Bu beni biraz ürküttü gerçekten. Kafanın şişmesi normal mi bu kadar? Anlaşıldı. Bence bu videodan sonra artık kimse saçını boyamak falan istemez. Ben istemiyorum çünkü. <laughs> Ben bu videoyu dizayn hatalarını almak istedim şu an. Yani hiç mi düz bir çizgi çizemedin be adam, kadın? Kim yaptı bunu? Herhalde bu kişi renksel açıdan geçişli bir saç modeli istedi de muazzam bir geçiş olmamış mı ama? Çok iyi. Pembe saçlarını karbonat metoduyla çıkarmak. Nasıl olacak? Umarım pembe saçların tellerinden çıkmaz. <laughs> İnşallah öyle bir durum yaşanmaz ya. Evet, fail diyor ama inşallah. Hadi bekliyorum. Abla yani kim dedik sana acaba karbonatla olacağını? Sen bayağı bir bulaşık makinesi yaptın şu an saçlarından. Morlu bir renk oldu. Ay ne olur güzel bir şey. Aa. Nasıl ya? Tamam, bazı yerlere götürmüş de bazı yerlere de renk <laughs> vermiş. Bence sen hayatına bu saç modeliyle devam et ya. Ufak bir rötuşla güzel olabilir gibi ya. Canını sıkma çok. Şu cesaretten alabilir miyim? Nerede satılıyor bu? Hı? Marketlerde satılıyor mu bu cesaret? Bayağı başarılı aslında, yaptı mı? Ha, bir de öne at tabii onu. Tabii evet, al sana saç bak. Çok güzel değil mi? Siz siz olun, gece 3'te gelen saç perilerine kanmayın. Genellikle hep gece 3'te geliyorlar garip bir şekilde. En azından kendiniz yapmayın da birbirlerine falan gidin. Yoksa siz de bu videoyu alırım. Ama tabii ki de yani kuaförlere de çok güvenmemek lazım değil mi? Bak mesela bu ablanın saç modeli gibi, evet. Aşırı güvendiği kuaförün yaptığı saç modeline bakar mısın? Bu tarzı biliyorum, evet. Bazı kızlara çok yakışıyor ama seninki pek olmamış sanki ya. O yukarılar öyle kalmamalıydı bence ya. Bu abla tatile gideceği için saçları güzel görünsün diye 1200 dolara kaynak taktırmış. Ondan sonra evet, biraz içtikten sonra şnorkelle dalmaya karar verdim ve ortaya çıkan şeye bakın. Bu nasıl bir iş şimdi? Ay, tiftik tiftik olmuş. Hii. Kendi saçlarını da yolmuş hep. Sonunda böyle kestirdin. Neden böyle bir şey yaşandı bu arada? Evet, bu olayı genellikle ben yaşıyorum. Mor şampuan mı bu bilmiyorum da mor boya da olabilir, evet. Genellikle saçımın diplerini boyarken her tarafına bulaştıranlardanım. Sen de öyle misin bir yorumlara. Perçem. Perçem mi kahkül mü? Kahkül öyle olmaz bak. Sağdan çok aldın sanki. Hadi Allah. <laughs> Bu kahkül bana şu an hüzün vermeye başladı bile ya. Duygusal müzik efekti. Ay, bu ne ya?
Ah, ah, biraz daha kes kes, evet. Gerçekten olacak. Acaba dur mu demelisin bir eline? Bir eline koluna dur de abla, yoksa sonun hiç iyi <laughs> gitmiyor. <laughs> Çok kötü olacak. Sarışın olma challenge. Bu arada sarı saç bana hiç yakışmıyormuş. Şu an platin saç hayallerim suya düştü. Benim rengim budur arkadaş. Belki mavi veya yeşil de olabilir. Konudan bağımsız sizce bana hangi saç rengi yakışır yorumlara. Abla bu saç boyasıyla tam olarak Tweety'nin korkunç haline benzemiyor mu? Yeni Tweety sensin. En kötü kabus. <gasps> Aa! Ay! Allah var ya, saçlarım dibinden acımaya başladı şu an. Ağırlık kaldırırken saçlarınızı toplayın. Evet arkadaşlar, bunu yapın. Bakın mesela benim ağırlık kaldırmaya gücüm olmadığı için böyle problemlerim olmaz. Ha, saç örgüsü, Afrika örgüsü ama sen kendin yapmak istiyorsun. Net beceremeyeceksin çünkü bu videodasın. Evet. Yani aslında güzel olmuş gibi de ya. Ben beğendim. Ha sonra ne olmuş sonra? Ha, ay. Ay evet. Yine de devam herhalde. Bayağı beğendim çünkü. Isı olmadan saçımızı nasıl bukleli hale getirebiliriz? İşte bu tarz, evet. Bir çorapla veya havlunun kuşağıyla saçlarınızı kıvırcık haline getirebilirsiniz. Kıvırcık değil, dalgalı. Bakalım güzel olacak mı? Bu abla pek tutmayacak gibi ama oldu. Evet. Güzel olmuş. Bence gayet iyi ya. Biraz bir tarasam falan iyi olur sanki. Ha, sen saçını bu renk istedin ama kafan niye böyle oldu ya? Bu arada hiç kaşların yok abla senin. Harbi bu nasıl bir başarısızlıkla sonuçlanan bir saç videosu ya. Çok kötü. Evet, hayatımda ilk kez böyle bir saç kesimi diyordum ki görmez olaydım. Bu ne rahatsız edici video mu bu? Ne yapıyor bu ya? Bu ablanın saçına garezin var herhalde senin adam. <laughs> Yapma yapma, olmayacak. O saçları sen bir elveda de şimdi. Oh, vallahi. Gitti o saç. Gitti gitti gitti, çıkmayacak. Hayır, hiçbir şekilde çıkmayacak. Yazıklar olsun. Aa, bak kaldı. Geçenlerde ben de yapayım dedim. Benim de kaldı. O yüzden aynı kaderin yolcusuyuz. Keşke hiç denemeden bana sorsaydın. İşler hiç planlandığı gibi gitmediği zaman. Özellikle saç kesimlerinde bu gerçekleşiyor arkadaşlar. Saç boyalarında da evet. Yine aramızda güzel saç boyayanlar var ama saç kesimi konusunda hayır ya. O öyle olmayacak. Hayır. Olmayacak olmayacak, evet. Hadi. Hep böyle görüyoruz kuaförlerde de hiç bizimki böyle olmuyor. Neden? Tabii onu da yap. Onun da biraz küçük kes, büyük kes. Oh, süper. <laughs> Saçların siyah ve sen kırmızıya boyamak istiyorsun. Çok zor bir geçiş olayı bu. Siyahtan kırmızıya geçemezsin. Evet, açıcı olmadan abla. Evet. Siyah saçın böyle bir büyüsü var. Büyüden çok aslında kabus gibi. Bir kere boyadım mı? <laughs> Bir ömür boyu siyah saçla yaşamak zorundasın. Evet, böyle garip garip işlemler var. Ya da o saça bir elveda diyeceksin çünkü yapısını bayağı bozuyor. Vanilya şampanya renginde istedin. Bakalım ne çıkacak ya. Biraz dökülmüş mü dipleri?
Evet. Ağlamaya başladı bile. Evet. Bu videonun sonunda ağlayacağını biliyordum. Bir wolf cut gibi bir şey mi yapmaya çalışıyorsun? Ama çok yakındı o. Ay, sadece orayı kesti bir de. Evet. <laughs> Süper Allah. <laughs> Gerçekten. Ablanın saçına kaç puan veriyorsunuz? Şu an yapılması gereken tek şey saç uzatma duası. Başka çare yok. Mükemmel saç kesimi nasıl olur? Hiç kuaföre falan gerek yok. Berbere gerek yok. Abime bak bak ne güzel saçını kesti ya. İhtiyacımız olan şey bir makas ve bir tas. Ha, saçını perma yaptıracaksın. Hadi inşallah ya. Hadi bakalım. Biraz kestiler, sonra bir şeyler yaptılar. Ya ben kafamı bir kere olsun şu kazan gibi şeyin içine sokmak istiyorum. Nasıl bir duygu acaba? Aramızda kafasını oraya koyanlar var mı ya? Çok merak ediyorum. Nasıl bir duygu? Ha, böyle oluyor. Perma istedin ama hiç perma olmadı ki abla. Kıvırcık tabiri kişiden kişiye değişiyor demek ki. Senin kıvırcıkın bu kadar. Şu olay da aşırı garip ya. Saç boyama aparatı gibi bir şey. Sadece uçlarını mı boyuyor? Keratin mi yapıyor? Hiçbir fikrim yok. Ama bunu saçına geçirmek çok zor. Geçirmek kadar çıkması da çok zor. Şu hale bakın. Vallahi kafası sanki derisinden çıkacakmış gibi. Nasıl çıkacak o? Aa! Şu an hepsi döküldü zaten. Ya ne yaptın abla, ne yaptın? Teker teker çıkar bari. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte sonu hüsranla biten saç videolarına baktık. Sizce aralarında hangisi aşırı kötü bir sonuçla bitti? Yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.